Karanlık bir gece içinde kayboluyorum yokluğunla. Bütün yollar kapalı. Zifiri her yer. Amansız bir yara bu. Dermansız. Üşüyorum iliklerime kadar işlemiş yokluğun. Uyku yok. Gözyaşı ve keder tavanda birbirini izler. Uzuyor saatler, kısalıyor ömür. Sen gittin. Gidişini kabullenmek, diri diri toprağa gömülmek. Yokluğuna alışmamı bekleme benden. Ben ki alışamam. Ve sen gittin, adın hala yazılı günlüğümde. Adın ki eksilmiyor zikrimde, tükenmiyor kalemimden. Unutmamı bekleme benden. Ve ben sen diye her gün, her gün sen diye uyanırken, yarı ölü uykudan unutmamı bekleme. Senle ölüp, senle dirilirken.